Mistik Evren kanalına hoş geldiniz. Bugünkü konumuz yaşlanmayı durdurma. Gerçekten böyle bir şey mümkün mü? Elbette ki mümkün. Öncelikle neden yaşlandığımızı kısaca Doktor Joe Dispenza'dan dinleyelim. Eğer hücreyi aynı duygusal tavır ve aynı kimyayla her gün tekrar ve tekrar bombalarsak, o hücre sonunda bölünmeye karar verecektir. Ve bir kardeş ya da yavru hücre ürettiğinde yeni hücrenin o belirli duygusal nöropeptitler için daha fazla alıcısı olacaktır. Ve vitaminler, mineraller, besinler için, hatta toksinlerin boşaltılması için bile daha az alıcısı olacaktır. Yaşlanma düzensiz protein üretiminin sonucudur. Biz yaşlanınca ne olur? Cildimiz esnekliğini kaybeder. Cildimizi esnek yapan elastin bir proteindir. Enzimlerimize ne olur? İyi sindiremeyiz. Eklem sıvımıza ne olur? Bunlar kireçlenip kırılganlaşan proteinlerdir. Kemiklerimize ne olur? İncelirler. Yani yaşlılık dengesiz protein üretiminin sonucudur. Akla şu soru gelir. Gerçekten ne yediğimiz fark eder mi? Eğer hücre yirmi yıl duygusal istismara maruz kalıp da ihtiyacı olan besin için tek bir alıcısı bile kalmamışsa iyi beslenmenin bir etkisi olabilir mi? Doktor Joe Dispenza'nın da söylediği gibi hücrelerimiz geçmişte yaşadığımız olaylardan edindiği olumsuz duyguları devamlı surette kimyasal olarak hücreleri bombardımana tutmakta. Ve bu hücrelerimizi dengesiz bir şekilde protein üretmesine sebep oluyor. Bu protein üretimi sonucunda ise yaşlanma gerçekleşiyor. Gelelim yöntemimize. Yöntemimiz yatmadan önce beş dakika boyunca kendinize şunu söylemeniz. Kişi, olay, zaman yok. Bu cümle çok etkilidir. Bilincinizi geçmişin oluşturduğu olumsuz düşüncelerden temizler. Kişilerden, olaydan ve zaman bağlantısından geçmişe ait zihninizi tamamen temizler. Bunu beş dakika boyunca kendinize söyleyin. Kişi, olay, zaman yok. Bu şu demek. Geçmişteki size herhangi bir şey yapan insanlar artık geçmişte var olmuyorlar.
Olay, geçmişte yaşadığınız olaylar artık geçerli değil ve artık yoklar. Zaman, zaman da mevcut değil. Geçmişte oluşan olaylarla ilgili herhangi bir zaman söz konusu değil artık. Dolayısıyla kendinize basit ve pratik olarak beş dakika boyunca şunu söyleyin. Kişi, olay, zaman yok. Bunu söylediğiniz zaman artık hücreleriniz yediğiniz besinlerden duygusal hormonlarla beslenmek yerine gerçek vitaminlerini, minerallerini, proteinlerini ve kalorilerini alacaktır. Dengesiz protein üretimini durduracaktır. Böylece bedenimizin her anlamda gençleşmesi için bütün vitamin ve mineralleri kullanıp kendilerini yenileyeceklerdir. Dolayısıyla bu bedensel olarak yaşlanmamızı durdurup gençleşmeye başlamamıza sebep olacaktır. Bu uygulama çok basittir ama çok etkilidir. Bunu bir hafta uyguladıktan sonra etkilerini hissetmeye başlayacaksınız. yirmi bir gün sonra çok ciddi bir şekilde bedeninizde değişiklikleri görmeye başlayacaksınız. Eğer bunu her gün yaparsanız belli bir süre sonra vücudunuzun tamamen yaşlanmasının durduğunu ve gençleşmeye başladığınızı göreceksiniz. Bu çok etkili bir yöntemdir. Mistik ve gizemli bir yöntemdir. Aslında çok basittir. Fakat hiçbir yerde bu dile getirilmemiştir. Bunu ben kendim de kullanıyorum ve devamlı surette kullanıyorum. Hem zihnimi hem bedenimi genç ve sağlıklı tutuyor. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Bu konuyla ilgili daha fazla video izlemek istiyorsanız beğenmeyi unutmayın. Yeni videoyu kaçırmamak için abone olun ve zile tıklayın.